Evet, Akdeniz sınav günü, Akdeniz Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarının sınavının olduğu gün bir kayıt yapalım dedik. Yanımızda yarı profesyonel bir öğrencimiz var. Değil mi İsmet Hanım? Evet. Sağ sinyali veriyoruz. İlk istasyonumuz olan 25 metre geri park istasyonuna doğru giriyoruz. Burada sınav dubalarımız mevcut.
O geri gelecek herhalde.
25 metre yazan yerde duracağız. Bas debriyaja. Gir sola, ona bakma sen. Devam et, devam et, devam et. 25 metre dur burada. Evet, al geri vitese. Dümdüz geri gel. Müsait olan yerlerde böyle sınav öğrencilerini rahatsız etmeden istasyonlarımıza gireceğiz. Siz sınav dubalarını da görün diye yapıyoruz bunu. Dur burada. Harikasın, bravo. 25 metremizi başarıyla gerçekleştirdik. Sinyalimizi de verdik. İsterseniz düz, isterseniz soldan devam edebilirsiniz ama şu an soldan gitmemiz için hiçbir gerekçe yok. O yüzden vitesimizi 2'ye alalım ve yolumuza devam edelim. Sinyalimizi kapatıyoruz. Çok güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, önümüzdeki diğer istasyon ise L Park istasyonu. Hemen önümüzde bulunuyor bu istasyon. 25 metreyi bitirdikten sonra yine dubaları bu şekilde dizili. Evet, devam ediyoruz. Yapacağız mı burada?
Yapalım hocam.
Tamam, basalım debriyaja. Sağ sinyali verelim. Sınav aracı yok zaten şu an. Duralım burada. İkinci dubanın yanında. Evet. Ağacımızı gördük mü?
Gördük, evet.
Tamam, alalım geri vitese. L parkımızı başarıyla yaptık. L parktan çıktıktan hemen sonra konsantrasyonumuz paralel park. Harika, bravo. L parktan çıktıktan hemen sonra paralel parka ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşım. Evet, ilk dubalar ufukta göründü.
Sağ sinyali veriyoruz. Bugün benim iki tane öğrencim sınavı geçti Akdeniz'de. Çok mutluyum. Evet. Basıyoruz debriyaja. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Birinci park yerini geçelim. Birinci dörtlüyü geçtik. İkinci dörtlüyü geçtik. Üçüncü dörtlüyü geçtik. Burada buraya park edelim. Tamam mı? Şu dubaya. Biraz daha ilerleyelim. Tamam. Aynalarımızı hemen aşağı indirelim. Oyalanmayalım. Evet, parkımızı bitirdikten sonra hemen önümüzdeki ilk dönüş, müsaite dönüş yerden U dönüş yapıyoruz biliyorsunuz. Müsait <laughs> dönüşe müsait yerden U dönüşü yapıyoruz biliyorsunuz. Sol sinyalimiz açık olduğu halde evet buraya ilerliyoruz. Vitesiniz burada 1'de olursa harika olur. Birinci viteste arabanın en az üçte biri, en az üçte biri. Burayı geçtikten sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Karşıdan araba gelirse onun geçmesini beklememiz gerekiyor. Bu şekilde harikasınız. Evet, yarım debriyajla devam ediyoruz. Bravo. Buradan dönüyoruz. Evet, sınavda şu an yolun sağ tarafında da park yapabilirsiniz. İsterseniz burada da bir park denemesi yapabilirsiniz. Sinyal verelim o halde. Ve debriyaja basalım ve frenle yavaşlayalım. Duba ayarlamasında aracın hızı çok önemli. Birinci dörtlüyü geçtik, ikinci dörtlüyü geçtik. Üçüncü dörtlüyü de yapacağız. Üçüncü dörtlüye ilerliyoruz. Tamam, burada duralım. Evet, paralel parkımızı da başarıyla gerçekleştirdik yine. Sınavın kalan kısmına doğru ilerliyoruz. Dünkü canlı yayınımızı izledin mi?
İzledim.
Teşekkür ederim. Güzel sürdün sen. Sen güzel sürdüğün için canlı yayın açtık işte.
Dün çok moralim bozuktu. Dün yani bir şey oluyor bende. Bir algılarım mı kapanıyor, ne oluyor, bir şey oluyor. <laughs>
Ne zaman? Dün mü?
Dün öyleydim evet yani.
Yo, iyiydin. Dersin sonuna doğru yorulduğu için öğrenciler biraz dikkati dağılabiliyor. Normal yani bu. Ver sol sinyali.
Solumuz müsait, geçiyorum.
Aynen. Sen burada yapmıyorsun zaten değil mi?
Burada yapıyorduk önceden.
He, sonra değiştirdiler. Burası da alternatif L parktı. Burası da alternatif 25 metre arkadaşlar. 25 metrenin hemen bitiminde dubaları görüyorsunuz. Şu önümüzdeki gri araç ne yaptı? Ani fren.
Evet. Burada bu arkadaşımız ani fren yaptı. Muhtemelen ne demek oluyor bu? Sandero ile bu öğrenci paralel parkı, L parkı hepsini geçmiş. Evet. Ani fren istasyonundan sonra artık düz araç sürüyoruz. Dönüşler kalıyor geriye. Onlara konsantre oluyoruz. Bir de rampa, yokuşta kalkış var. Bunu yapıyoruz. Bu. Hafta içi de bol bol Toroslar Milli Eğitim'e bağlı ve Mezitli Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarının rotalarını çekip hizmetinize sunacağız. Evet, sol sinyali verelim. Sola geçelim hemen. Hızlanalım biraz. Burada niye böyle bir şey yapmışlar? Evet, sağ sinyali verip sağa girelim. Kavşaktan sağa döneceğiz ve aşağı gideceğiz.
Sizin araba hocam.
Benim arabam, evet.
Eski.
Eskimeyen arabam. Dön buradan. Ah arabam, vah arabam. <laughs> Ah emeklerim, vah emeklerim. Haydi bakalım. Şimdi zaten kırmızı ışık yanıyor. Önümüzde bir sınav aracımız var. Evet, debriyaja basmayalım lütfen. Debriyajla gidilmez. Evet, bu şekilde ilerleyelim. Frenle ilerleyebiliriz. Yokuş aşağı. Vaktimiz de var bol bol. Hiç acele etmeye gerek yok. O yüzden sınav edasında böyle yavaşça ilerleyeceğiz. Şu an yeşil ışık yanıyor ama biz oradayken kırmızıya dönebilir. Dikkatli olmamız lazım. Biraz hızlanalım şimdi. Kavşak içinde az bir şey. Sağ şeritteki yerimizi koruyalım. Harikasınız, bravo. Buradan devam. Bravo. Evet, kırmızı beyaz binamız göründü arkadaşlar. Yenişehir Milli Eğitim'de Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarından ehliyet alanlar bu binadan sağa dönüyorlar. Akdeniz Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarından ehliyet alanlar bu binadan, bu kırmızı beyaz uzun binadan U dönüşü yapıyorlar. Herkes kendini kırmızı beyaz binaya göre hazırlasın. Değil mi? İsmet Hanım. Evet. Haydi bakalım biraz hızlanalım şimdi.
Az bir şey. Sol sinyali verip artık sol şeride geçebiliriz müsaitse. Çünkü dönel kavşak işaretini, ışıklı kavşak işaretini gördük. Ayrıca yaya geçidi de varmış burada. Yayalara yol vereceğiz. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız gerekli. Bu bir gereklilik. Bugün keyfimiz yerinde. Niyeyse.
Geçebiliriz.
Evet, geçebiliriz. Debriyaja basalım bence. Frenle yavaşlayalım. Evet. Dönünce duracağız çünkü. Dönelim ve 32 numaralı sınav aracının hemen arkasında duralım. Vitesimizi hemen 1'e alıyoruz. Durduğumuz zaman oyalanmıyoruz. Hemen harekete hazırlanıyoruz. Direkt sola dönmüyoruz çünkü sağ şeritte durmamız lazım. Bir miktar düz ilerliyoruz buradan. Evet. Daha sonra
Anam.
harika bir yerde durduk. Bravo. Evet, burası güzel. Titretelim şimdi aracımızı. Harekete hazır halde bekleyelim. Frenimizi bırakıp gazımıza basalım. Debriyajımız sabit. Bu bir hareket etti, geri durdu. Tamam. Debriyajı bırakmıyoruz. Harikasınız. Basalım gaza, hızlanalım hemen. Alalım ikiye, hızlanalım. Harikasınız, bravo. İşte bu. Ben bu kavşağı sevmiyorum. Ama güzel idare ettik. Güzel döndük burayı. Tebrik ediyoruz öğrencimize. Bu hareketlerle ben bu sınavı alırım diyor. Ben bu sınavı geçeceğim diyor. Mesaj gönderiyor bize. Değil mi Kısmet Hanım?
Evet.
Evet.
Geçeceğim.
Evet.
Geçmeliyim artık.
Bence de. Niye mutluyuz? Çünkü bugün iki öğrencimiz sınavı başarıyla geçti. Haydi bakalım. Darısı diğer talebelerin başına. Hafif sağa. Hızlanalım şimdi biraz lütfen. Evet. Çünkü hızımız biraz düşüktü. Hafif sol. Şimdi düz. Harika. İşte bu. Evet, rampamız ileride belirdi. Kendini gösterdi. Kiraz Tekel, Askar Künefe ve Manav derken Caddebostan Manav'ıymış. İleride dubalarımızı göreceksiniz. Dubalarımızı gördük. Sağ sinyalimizi verdik. Yalnız arkamızdan bir sınav aracı geliyor. O halde biz erken duralım, tamam mı? Girelim sağa, debriyaja basalım. Frenle yavaşlayalım. Burada duralım.
Diğer araca kolaylık olsun. Evet, bizim normalde durmamız gereken yer öndeki dubaların arasıydı. Hatta öndeki dubaların arası derken iki tane duba var. Öndeki dubada durmamız gerekiyordu. 30 saniye bekleme kuralını gerçekleştirip sinyalimizi sola açtık. Devam edelim. Devam et denildiğinde gazımıza da basarak yarım debriyajla, harikasınız. Hemen ikiye alalım. Debriyajı neredeyse bırakmadan hemen tekrar ikiye aldık. Çünkü Kısmet Hanım harika bir ilk kalkış gerçekleştirdi. Kendisini tebrik ediyoruz. Yine hafif sağa, solumuzdaki araçları sıkıştırmamak için minik bir sol, sonra düz. Bravo. Bravo. İşte bu. Öğrencimiz dünden bugüne ne kadar değişmiş gördünüz. Her gün daha iyi olursunuz. Her gün daha iyi olursunuz. Yeter ki çalışın. Yeter ki çalışın. Mevzumuz bu. Değil mi?
Evet.
Evet. Disiplinli bir şekilde, sistemli ve disiplinli bir şekilde çalışırsanız, hayatın neresinde olursanız olun, tekrar başarıyı elde edersiniz. Nettir. Basalım gaza. Harika. Sol sinyali verelim. Sola hızlanıp geçelim. Hızlanıp geçelim. Hızlanarak geçelim. Çok güzel. Bravo. Buradan U dönüşü yapacağız. U dönüşü demek geldiğimiz istikamete tekrar dönmek demek arkadaşlar. Evet. Dar girilir, geniş çıkılır. Dar girelim. Geniş çıkalım. Geniş. Sağdan sağdan. Bu önümüze atlamasaydı iyi olurdu ama yine iyi idare ettin. Tebrikler. Normalde biliyorsunuz o aracın bize yol vermesi lazımdı. Biz döner kavşak içerisindeydik ama kendisine kızmayacağız. Çünkü bugün günümüzdeyiz, değil mi?
Evet.
Hiçbir şeyin moralimizi bozmasına izin vermeyeceğiz. Hafif sağ, sonra sol, sonra düz. Hafif sağ, sonra sol, sonra düz. Harika. Bir kavşak dönüşünü daha çok güzel atlattık. Vitesimizi 3'e alıyoruz. Deneme olsun, pratik yapalım. Siz almayın bence, burada 2 ile gidin. Çünkü ileriki kavşaktan döneceksiniz. Arkadaşlar biz pratik olsun diye bir 3'ten 2, 2'den 3 yaptık.
Sağ sinyalimizi açalım. Hızımızı ayarlayıp güzel bir dönüş yapacağız. Bu hız gayet iyi. Bu hızla dönebilirsiniz. Evet, dönüyoruz buradan sağa. Çok güzel. Park etmiş araçlara çok yaklaşmadan debriyajdan ayağımızı çekelim. Merhaba gençler. Evet, devam ediyoruz. Sağ sinyali ver, buraya gir. Sağa gir. Sağa gir. Evet. Harika. Bu kadar basit. Bravo. Sizi tebrik ediyorum.